Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sevgili dostlarım, YouTube ailem. Ben bugün bitkilerimi balkona taşıdım. Hava çok güzel artık, Allah'ıma şükürler olsun. Balkonumu toparladım, düzelttim, bitkilerimi buraya aldım. Cam önüne balkon. Kaktüslerimi, kaktüslerim büyüyor arkadaşlarım. Çok güzel gelişti, büyüdüler maşallah. Tavşan kulağı kaktüsüm. Tüm buradan yavru, yavruları ayırdım. Önceden ayırmıştım. Onları diktim. Kaktüsümden de diktim. Bunlar böyle büyüyorlar. Bu kaktüsün böyle çiçekleri bir gün açtı arkadaşlar. Çok mutlu oldum. İki, iki gündür böyle açıyor. Şöyle uçlarından pempiş pempiş ilk defa açtı. Üç tane böyle. Şu aralarında otları var, alamıyorum elime battığı için korkudan batıyor. Yakında bu da açacak inşallah. Bunlardan arkadaşlar dün diktim. Bunu ben şu küçük küçük koparıyorum. Şunlardan bir yerde böyle toprağa dikiyorum. Minik minik. Oradan büyütüyorum. Bu da herhalde açacak. İnşallah açar. Buraya böyle balkonumda konumlandırdım. Bazı yerlerde kar var. Dışarıda. Hatta şöyle Ilgaz'ın karı da görünüyor arkadaşlar. Kastamonu Ilgaz yakın Ilgaz Dağları. Bembeyaz. Bilmiyorum telefondan görünür mü şöyle. Tepeler bembeyaz kar.
Bura Ilgaz yarım veyahut bir saatlik yer Kastamonu'ya, Ilgaz Dağları. Orası da çok güzel kayak yeri. Şu görünen yerler kar arkadaşlar, tepelerde bembeyaz. Bitkilerim inşallah artık burada güzelce büyüyecekler. Kaktüslerim burada yine. Bunu da böyle ayırdım. Bundan ayırdım, diktim. Diplerinde yavrular vardı şuralarda. Bana geldi arkadaşlar. Bu kadar filendi oğlum bana aldığında. Bu, bu bitkim, bu kaktüsüm. Bu kadar oldu maşallah. Büyüdü. Bir tanesi de şurada. Tavşan kulaklarımı diktim buraya. Bunlar da inşallah büyüyecekler. Benim vitaminli doğal topraklarımla. Bu sukulentim de böyle büyüdü, kocaman oldu. Bu da büyüdü, bir sürü, bir sürü yavruları var arkadaşlar. Burada da sukulentlerim. Aloe vera. Camın önlerini koydum artık. Balkonum. Balkon camın önlerinde bunlar. Para ağacı sukulentim. Bu da böyle büyüdü. Salondaki bitkilerimi artık hep içeri balkona aldım arkadaşlarım. Bu sukulentim de büyüdü. Kocaman oldu. Kışın dikmiştim.
Şu kara sevda çiçeğim arkadaşlar. Bu da çok büyüdü. Evde morluğu gitti. Evde kaldığı için. Mosmordu. Bugün açtı morarır yine. Parlak Mustafa'm çok güzeldi. Torunum kırmış yapraklarını. Küçüldü. Düzelir inşallah arkadaşlar. Küçük Zeynep'im, torunum. Bunu da dikmiştim. Diktim. Anneleri burada. Kaynatımız kaktüsler çok güzel büyüdü. Harika oldu arkadaşlar. Gerçekten. Bunları ben kışın hep az az sularını verdim. Hiç susuz bırakmadım. Maşallah çok güzel büyüdüler. Bu da fazla değişik kaktüs. Bakar mısınız? Bu farklı. Bu da farklı şeyleri. Hoşçakalın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar diliyorum.